Dostlar, hepinize iyi geceler diliyorum. Bitcoin'de herkesin kafası karışık. Biliyorum, bununla alakalı şöyle kısa bir video çekelim. Herkesin bir kafası otursun. Bir 15 dakikalık grafikte daha demin 21.200 iğnesi geldi. Ardından o bölgeden tepki yiyerek satış yedi. Bu normal, bunda sıkıntı yok ki şunu da söylüyorum. Yeter ki günlük kanalda, hatta bir tık daha aşağı indirelim. Günlük kanalda 19.300 hattının altında kapanış gelmediği sürece bu bir Bitcoin toparlamasıdır. Bitcoin'deki trend işleyecektir. Yön yukarıdır. Bunu da bilelim. Fakat tam bir artık minimalize durumun aşılması için, yani altcoin hareketinin tam anlamıyla başlaması, 25 hareketinin de gelmesi için takip edeceğimiz kanalda 22.200 kanalının üzerinde 24 saat kapanış yapması bizim için yeterli. Aldığımız tüm altcoin grupları zaten peyderpey pumplamaya devam edecek. Peki biz bu süreçte neler yapmalıyız? Şu an misal veriyorum, canlı canlı 20.900 hattını işlem görüyoruz. Böyle ara ara 20.300 gelebilir, 20.600 gelebilir. Bunda bir sıkıntı yapmayacaksın. Sen yön yukarı. Tamam mı? Yok, heyecanlanmayacaksın. Ki şunu da söylüyorum. Bazı paradigmalarda altcoin gruplarındaki düşüş metotları devam ediyor. Bunun nedeni hala içeriye para gelmemesi ve Bitcoin'in bir anda kendini 21.000 iğnesini atması aslında altcoin'deki para miktarını aşağı çekti. Şunu söylüyorum. Altcoin hareketinin tam anlamıyla başlaması için bize illa 22.000 halkası lazım değil. Yeter ki günlükte ve en önemlisi haftalıkta Bitcoin'in bu bölgelerde seyir halinde olması. İşte bu bölgede akümülasyon olur ise Bitcoin, altcoin hareketliliği kısa vadede başlar ki zaten bizim amacımız kısa vadede aldığımız tokenlardan karlar yapmak. Misal veriyorum, TKO token'da kar almak özellikle. XVG token'ı biliyorsunuz topluyoruz. Bu tokenlardaki pumpları kullanmak ki zaten ION token'daki karlarımızı aldık. Bond'daki karlarımızı güzel şekilde aldık. Bu tokenların patlama yapması için endeksimizi akümülasyon tutacağız ve en önemlisi de bu opsiyonlardaki sabrımızı bir minimum derecede daha da ilerleteceğiz. İşte o zaman kazanmaya başlayacağız. Hiçbir anlattığım yatırım ve finansal tavsiyesi değildir. Kendinize iyi bakın. Haydi bakalım, hoşça kalın.